Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün temizlik günü. Böyle elimizde eski masaların, e, yanık izlerini götürmenin formülünü anlatmak istiyorum sizlere. E, şöyle kolonya ya da parfüm sıkıyoruz o bölgelere. Bakın şu bölgelere ben iyice sıktıktan sonra yakıyoruz ve şu an yakamadım, bir saniye. Şöyle, evet, bu şekilde kolonyayı ya da parfümü yakacağız. Evet. Şöyle hemen bir bezle siliyoruz üstünden. Gördüğünüz gibi izlerden eser kalmıyor. Sizler de bu şa-, bu tarz lekelerden muzdaripseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın, bu masa biraz eski. Şu şekilde. Şurada da bir tane var. Bakın şurada, hemen orada da göstermek istiyorum. Şöyle hemen sıkıyoruz ve yakıyoruz. Evet. Evet. Bakın kayboldu. Umarım işinize yarar. Herkesi kanalıma bekliyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.